Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Asus R T A X seksen iki U oyuncu router'ını arkadaşlar inceleyeceğiz. Özellikle tasarımıyla, R G B aydınlatmasıyla gönlümü fethetmiş bir router. Ama bir yandan da kablosuz da gigabit hızlara çıkabiliyor. Bakın, kablosuz da gigabit hız. Şimdi lafı uzatmadan incelemeye geçelim. R T A X seksen iki U bu videonun çekildiği tarih itibarıyla Asus'un bence en şık, en hoş görünümlü routerlarından biri, bir yandan da en hızlılarından. Oyuncu router'ı kategorisinde ve oyunlarda gecikme sürelerinde birebir sonuç veren bazı özelleştirmelere sahip. Test ettim, kanıtladım, göstereceğim. Siyah gri şık bir kutu. A I Mesh, A I Protection ve mobil oyun modu gibi bazı temel özellikleri vurgulanmış üzerinde. İçinden router'ın kendisi, küçük ama otuz üç wattlık adaptörü ve bir R J kırk beş kablosu çıkıyor. Diğer Asus ürünlerinde de olduğu gibi üç yıl garantili. Bu router'da beni kalbimden vuran şey genel tasarımı oldu. B iki Spirit Stealth bombardıman uçağının özellikle arkasını andıran bir yüzü var ve bu yüzdeki en güzel şey R G B aydınlatması. Kanallar halinde ayrılan difüzörden yansıyan ışık hem homojen dağılıyor hem de ışık şiddeti iyi. Uygulaması üzerinden istediğiniz sabit bir rengi seçebiliyor veyahut yanıp sönme, dalga, gradyan gibi efektler uygulayabiliyorsunuz. Sadece gökkuşağı modunda renklerin geçişinde duraksamalar var ama mesela kayan yazı efekti sorunsuz. Keskin çizgileri dolayısıyla kaslı ve cüsseli görünüyor ama aslında o kadar da büyük değil. Altında duvara sabitleme yuvaları yok ki aydınlatma görünmüyor o zaman zaten. Düz bir yüzeyde oyuncu sisteminizin bir parçası olması öngörülmüş bence. Üstünde, arkasında, altında derin yarıklar halinde havalandırma ızgaraları var. En solda da durum ledleri. Antenler entegreler, yani çıkarılamıyorlar ama yönlendirebiliyorsunuz. Kaç D B I oldukları belirtilmemiş. Arkasında bir W A N, dört LAN olmak üzere dört tane gigabit R J kırk beş portu ve bir tane U S B üç sıfır portu var. Abisi R T A X seksen altı U'dan en önemli farklarından biri ise iki buçuk gigabit portunun bulunmuyor olması. Ama ikisinde de bir R J kırk beş portu gaming port olarak belirlenmiş. Band genişliği paylaşımında bu port öncelikli. U S B üç sıfır üzerinden mesela flash bellek, taşınabilir disk bağlayıp cihazı ufak bir medya dosya sunucusu haline getirebilirsiniz. üç G dört G dongle ile internet yedeği de alınabiliyor. İçini açtığımızda kalbinde Broadcom'un B C M altmış yedi elli bir buçuk gigahertz hızında çalışan üç çekirdekli bir yongasını görüyoruz. beş yüz on iki megabayt RAM eşlik etmiş. seksen altı U bir nokta sekiz gigahertz hızında çalışan dört çekirdekli Broadcom B C M kırk dokuz sıfır sekiz yongası ile geliyor ve bir gigabayt RAM'e sahip. seksen iki U dört antenli bir kuruluma sahip, seksen altı U ise üç artı bir tane P C B üstünde antenle geliyor. İkisi de beş gigahertz için dört çarpı dört yayın yapabiliyor.
Kurulum safhası. Cihazı kablosuz yönlendirici, tekrarlayıcı, erişim noktası, medya köprüsü ve A I Mesh modülü olarak kurabiliyorsunuz. Ağ adı giriyorsunuz. İsterseniz burada iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz yayınlarını ayırabilirsiniz. Varsayılan olarak menzile göre yayın seçimini kendi yapıyor. sekiz yüz iki on bir A X Wi-Fi altı modunu açıp açmamak tercihinize sunulmuş. sekiz yüz iki on bir A C cihazlarınızda sorun çıkaracak diye bir şey yok tabii ama her cihazın alıcının huyu suyu farklı olabiliyor. Ben sorun yaşamadığım için açtım. Wi-Fi altıdan da faydalandım. Oturum adı ve şifresi de belirlendikten sonra kurulum tamamlanıyor. Ana sayfada bağlı cihazlar izlenebiliyor, C P U ve RAM durumunu takip edebiliyorsunuz, Aura R G B ayarını da burada yapıyorsunuz. Misafir ağı adı üstünde zaten gelip geçici ağlar kurabilirsiniz. A I Protection'daki ağ koruması Trend Micro'nun altyapısıyla oluşturulmuş, zararlı sitelerin engellenmesi ve ebeveyn denetimi gibi şeyler var. Site yasaklayabilir, izin verebilir, internetin kullanılabilir olduğu zamanları belirleyebilirsiniz. Q O S var, alıcıya göre bant genişliğini kontrol edebiliyorsunuz. Böylece bir cihaz bütün bant genişliğini ele geçiremiyor. En önemlisi de ağı belirli kullanımlara göre şekillendirebiliyorsunuz. Oyun, medya akışı, uzaktan eğitim, evden çalışma gibi gibi modlar var. Bunlar data paketlerinin yönetimlerini değiştiriyor ama tabii ki her şeyden önce iyi bir altyapı lazım. Bunlar altyapı iyi olduktan sonra faydasını görebileceğiniz şeyler. Trafik çözümleyicisi ağda neyin ne kadar veri tükettiği ile alakalı güzel bir grafik oluşturuyor. Meğer bu lag yapıyormuş diyebileceğiniz istatistikler sunuyor. Oyun profilleri ve OpenNet var. Profillerde oynadığım güncel rekabetçi oyunları bulabildim ben. Burada herhangi bir sıkıntı yok ama ne kadar işe yarıyor? Altyapınızın durumu tabii ki en büyük etken. Altyapı iyiyse zaten bu tür şeylere gerek bile kalmıyor. Ama mesela C S G O profilini uyguladım. Superbox kullanıyorum ben. Ben de gecikme süresinde kayda değer bir düşüş sağladı. Telefonda P U B G oynuyorsunuz mesela, telefon için de oyun modu açabiliyor. Diğer routerlarda görmediğim bir şey ama mobilde bunun ölçümünü yapabileceğim, gecikme sürelerini birebir gösteren bir oyun yok maalesef. U S B disk ile kendi bulut depolamanızı, sunucunuzu oluşturabilirsiniz. Ağda yazıcı paylaşabilirsiniz. üç G dört G dongle ayarları burada. Apple ürün kullananlar için Time Machine ve en önemlisi Download Master. Bilgisayarı açık bırakmanızı gerek yok. Tek başına indirme yapabiliyor. Kablosuz ayarlarında önemli bir detay var. R T A X seksen iki U W P A üç destekli, yani şifreleme protokolü konusunda da en güncel çözümü kullanıyor. Profesyonel sekmesinde MU MIMO'yu aktifleştirdim. Airtime Fairness'ı açtım. İletim gücü varsayılan olarak performans modundaydı zaten. I P T V var mı? Evet var ve D D N S mevcut, V P N de var. Yönetim kısmında A I Mesh'ten bahsetmek istiyorum. Mesh Wi-Fi sisteminin Asus'taki adı bu aslında. Hali hazırdaki Asus modem ve routerlarınızı Mesh sisteminin bir parçası haline getirmenizi sağlıyor. Bir önceki cihazınız Asus ise yine bir Asus aldığınızda menzil anlamında önemli bir kazanım haline gelebiliyor yani. Teknik özelliklere geldiğimizde iki nokta dört gigahertz'te beş yüz yetmiş dört megabit'e kadar, beş gigahertz yayınında ise dört bin sekiz yüz dört megabit'e kadar potansiyel bir hıza sahip.
MU-MIMO destekli, yani alıcı başına bir sinyal hattı atayabiliyor. Teorik olarak daha stabil bir bağlantı anlamına geliyor. Beamforming var, sinyal alanını alıcı cihaza göre şekillendiriyor ve O F D M A var. MU-MIMO ile sekiz kanal açılıyor, O F D M A de her kanalı parçacıklı bir şekilde ayırıyor. L T E hücresel veri baz istasyonlarında kullanılan bir teknoloji bu. Şimdi gerçek dünya testlerine gelelim. sekiz yüz iki on bir A C için P C A C seksen sekiz, sekiz yüz iki on bir A X için P C A C elli sekiz B T kullandım. İkisi de üst segment P C I Express Wi-Fi adaptörler. QNAP T S dört yüz otuz bir P N A S'ıma bağladım ve video dosyaları çekerek göndererek testlerimi yaptım. P C A C seksen sekiz ile router ile aynı odada iki nokta dört gigahertz yayınında yüz elli megabit on dokuz megabayt bölü saniye civarı, beş gigahertz yayınında ise dokuz yüz otuz megabit yani yüz on altı megabayt bölü saniye civarı uçuk bir hız elde ettim. yetmiş beş metrekare ve üç duvar ardından ise iki nokta dört gigahertz yayınında altmış beş megabit yani sekiz megabayt bölü saniye civarı, beş gigahertz yayınında ise beş yüz megabit altmış iki megabayt bölü saniye civarı bir hız yakaladım. P C A C elli sekiz B T ile router ile aynı odada iki nokta dört gigahertz yayınında yüz seksen megabit yani yirmi iki megabayt bölü saniye, beş gigahertz'te dokuz yüz megabitin biraz üstü yüz on iki megabayt bölü saniye civarı. Menzil testinde iki nokta dört gigahertz'te elli megabit altı megabayt bölü saniye, beş gigahertz'te dört yüz otuz megabit elli dört megabayt bölü saniye civarı. Özeti de şudur aslında, R T A X seksen iki U abisi R T A X seksen altı U kadar hızlı bir router. Evin yüz iki yüz megabit interneti böyle cihazlar için çocuk oyuncağı. Sonuçta gigabit hıza ulaşabiliyor bu makineler. dört K medya akışı bu hızlar için çok çok küçük bir mesele. Birkaç dakika içerisinde elli gigabayt boyutundaki videoları sunucumdan indirebildim. Hız ve menzil konusundaki grafikleri de gördünüz zaten. Oyun tarafında da rekabetçi bir Overwatch oyuncusu olarak kullandığım internet sağlayıcısı bana ne sunuyorsa verdi. Tabii ki her şeyin başı iyi bir I S P, iyi bir altyapı arkadaşlar. Güç tüketimi anlamında beklediğimden yeşilci kendisi, boştayken beş altı watt civarı tüketiyor, yük altına girdiğinde de on on bir watt civarı. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum cihazı, her hafta çekimlerim dolayısıyla yüz elli gigabayt veriyi N A S'ıma depoluyorum, oyun oynuyorum, canlı yayın yapıyorum, bağlı cihazların sayısı test ürünleri dolayısıyla on beşin üzerinde oluyor. Böyle bir kullanımda stabilite konusunda bir problem yaşamadım. Makineyi bir resetleyeyim de kendine gelsin dedirtmedi ki modem, router bunların kötü olanı insanı sinir stres sahibi yapar arkadaşlar. Asus R T A X seksen iki U. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla fiyatı bin altı yüz T L civarında, abisi R T A X seksen altı U iki bin yüz T L civarı. Abisindeki kadar güçlü değil ama yine Broadcom Yonga'ya sahip. Benim ağ ürünlerindeki kişisel tercihim Qualcomm ve Broadcom'dan yana açıkçası. Özellikle tasarımından etkilendiğimi söylemem gerek. R G B bende bir zaaf ama asıl meseleye gelindiğinde beş gigahertz'te gigabit civarında yüz on megabayt bölü saniyenin üstü verebilen üst segment bir router'dan bahsediyoruz.
Hız ve menzil testleri aynı koşullarda yapılıyor. Diğer router incelemelerimizde izleyin, karşılaştırın arkadaşlar. Ben açıkçası tasarımı dolayısıyla bu makineyi kullanmaya devam edeceğim. Oyuncu kurulumumdaki şık bir parça olacak. Dolayısıyla editörün tercihi ödülünü veriyorum. Ama bırak bu R G B işlerini Burak, bize hız lazım derseniz R T A X seksen iki U sizin de ihtiyaçlarınızı fazlasıyla giderecek üst segment bir router. Evet, böylelikle sizlerle beraber Asus R T A X seksen iki U oyuncu router'ını arkadaşlar incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin, ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden ben vaktim olduğunca sorularınıza cevap vereceğim oradan da. Böylelikle Evet, evet, böylelikle sizlerle beraber Evet, evet, böylelikle sizlerle beraber Asus R T A X seksen iki U oyuncu router'ını arkadaşlar incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim ürünle alakalı değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa eğer lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden arkadaşlar vaktim olduğunca ben sorularınızı cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.